Alternatif Enerji Kaynakları Bölümü amacı, elektrik enerjisinin üretim, iletim, dağıtım ve verimli bir şekilde kullanımı aşamalarının yanı sıra elektrikli cihazların tamir ve bakım işlerinde gerekli ve becerilerle donatılmış nitelikli ara eleman yetiştirmektir. Bölümün sahip olduğu eğitim ve öğretim görevli kadrosu ile öğrencilerine en iyi şekilde eğitim vermeye çalışmaktadır. Bölüm, Avrupa Birliği projelerini gerçekleştirmek ve bu projeler ile öğrencilerine öğrenme ve araştırma için pozitif bir atmosfer sağlamayı amaçlar. Programın müfredatındaki dersler ile öğrencilerin eğitim sonrasında daha kolay iş bulması ve lisans programlarına geçen öğrencilerin geçtikleri programa kolayca uyum sağlayabileceği yeterlilikte işlenmektedir.